Arkadaşlar merhabalar. Tamir Eden Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzda herhangi bir tamir işlemi yapmayacağız. Bugün size tamamıyla bir öneride bulunmak için bir video çekmek istedim. Geçtiğimiz günlerde Bolu'da yaşanan faciayı hepimiz derinden yaşadık, üzüldük. Faciadan sonra gelişen olaylar daha da vahim boyuttaydı. İşini elbette düzgün yapan işletmelere sözümüz yok ama canımızın kimlere ne şekilde emanet olduğunu hep birlikte gördük. Şimdi arkadaşlar bu noktada kendi önlemimizi kendimiz almamız gerekiyor. Kendi can güvenliğimizi kendimiz korumaya almamız gerekiyor. Ben de daha öncesinde varlığını bildiğim böyle bir ürünü size öneride bulunmak istiyorum arkadaşlar. Ürün pilli duman dedektörü. Bakın bu şekilde kullanılabiliyor. Herhangi bir kabloya, herhangi bir elektrik tesisatına, herhangi bir sisteme bağlanması gerekmiyor. Ürünün içerisinde şu şekilde bakın 9 voltluk bir pili mevcut. Pili takıyorsunuz. Askı aparatı mevcut. İsterseniz herhangi bir yere konumlandırabilirsiniz. Pili taktım. Kapağı kapattım arkadaşlar. Bunu artık bir yıl bu pili sorgulamıyorum. İçerisindeki pil ile yaklaşık bir yıl bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Çok düşük voltaj harcıyor. Çok güzel bir ürün. Canımıza emanet ettiğimiz otel sahiplerinden daha güvenilir bir ürün arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Hızlıca bundan bahsedeyim. Pilini taktık. Herhangi bir yere koyduk. Dumanı algıladığı an çok itici bir sesle uyarı vermeye başlıyor. Pilini taktım. Hazır vaziyette test edeceğim arkadaşlar. Herhangi bir duman olmadığı için test butonuyla sesini size dinlettireceğim. Sesi gerçekten çok itici bir şekilde uykuda olduğunuz zaman bu ses sizi mutlaka ve mutlaka uyandırır. Önce sesini dinleyelim. Gördüğünüz gibi 85 desibel sese sahip. Uyuduğunuz ortamda, o sessiz ortamda bu sesi duyduğunuz zaman uyanmamanız mümkün değil. Yani çok çok derinden uyumuyorsanız mutlaka bu ürün sizi uyandırır. Bu ses sizi uyandırır. Sizi yangından kurtarmayabilir. Ama yangına uykuda yakalanmanızı, dumandan zehirlenmenizi tam anlamıyla önler. Sesi duydunuz, uyandınız. Bulunduğunuz yerden çıkamıyorsanız önlem almanızı sağlar. İtfaiye ekiplerinin ya da herhangi birisinin size yardım ulaştırması için zaman kazandırır. Bulunduğunuz noktada uyandığınız zaman ilk şoku atlattığınızda kendi kendinize önlem alırsınız. Nedir bu önlem? Odanıza herhangi bir kapıdan, herhangi bir noktadan duman sızıyorsa oraları tıkayarak kendi kendinize bir önlem alabilirsiniz. Söylediğim gibi ürün bu şekilde portatif. Bakın piyasada bu ürünün daha küçük ebatta olanları var. Daha küçük versiyonları var. Onları da tercih edebilirsiniz. Herhangi bir iş gezisine, tatile, yani evinizden ayrıldığınız durumda bunu çantanızın herhangi bir noktasına koyup yanınızda götürebilirsiniz. Dumanı algıladığı an itici sesiyle sizi Mutlaka ve mutlaka uyarır ve uyandırır arkadaşlar. Buna emin olun. Bu ürünü bugün size bu şekilde anlatmak istedim. Yani herhangi bir reklam videosu değil, herhangi bir sponsorluk vesaire bir videosu değil yani. Bu tamamen böyle bir ürünün varlığından sizi haberdar etmek arkadaşlar. Aslında bu ürünü herhangi bir şekilde iş yerinize, evinize bundan birkaç tane koyup herhangi bir ruhsat almak isterseniz bu ürünleri kabul etmiyorlar arkadaşlar. O yüzden bunları bireysel kullanımda tercih edebilirsiniz. İlla ki bunları yanınızda götürmek için değil de çoğu evde yangın sistemi, duman dedektörü sistemi mevcut değil Türkiye şartlarında. O yüzden bunlardan birkaç adet alıp evinizde yangın riskinin olabileceği, duman riskinin olabileceği noktalara koyabilirsiniz. Buraları nereler diye soracak olursak mesela en büyük risk teşkil eden evlerdeki sigorta kutuları. Sigorta kutusunun üzerine bir tane bundan koyduğumuz zaman duman çıkmaya başladığı anda bu ses bizi mutlaka uyandırır. Bunun yanı sıra mutfakta fırınlar mevcut, bulaşık makineleri mevcut. Buralarda yüksek ısılar söz konusu olduğu için yangın riski, duman riski yüksek. O yüzden bu noktalara bu tarz seyyar ürünlerden koyup kendi kendinize yangına önlem almış olursunuz arkadaşlar. O yüzden bu ürünü size tavsiye etmek istedim. Böyle bir ürünün var olduğundan, yani illaki haberdar olan arkadaşlar vardır ama konuyla hiç alakası olmayan, durumdan haberdar olmayan abilerim, kardeşlerim, böyle bir ürün var. Bu ürünü şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka ve mutlaka alın. Evinizde yangın riski olan noktalara koyun. Ya da sık seyahat ediyorsanız, tatile gidiyorsanız mutlaka yanınızda götürün. Yangına uykuda yakalandıysanız Allah göstermesin, kesinlikle Allah korusun, böyle bir durum kimsenin başına gelsin istemeyiz. Bu ürün sizi uykudan uyandırır. Yangına uykuda yakalamanızı engeller arkadaşlar. Dilerseniz ürünü bir test edelim. Bir duman oluşturalım. Küçük bir kağıt parçası yakalım. Devreye girip girmeyeceğini hep birlikte kontrol edelim. Dolayısıyla işe yarayacak mı yaramayacak mı bunu da görmüş oluruz.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir cam kabın içerisinde test yaparken yangın çıkarmamak adına küçük bir kağıt parçası yakacağım ve duman oluşturacağım. Gördüğünüz gibi cihazımız hazır durumda. Çalışır vaziyetteyken kırmızı ışık link atıyor buradan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dumanı algıladı ve cihaz devreye girdi. Gayet başarılı. Cihaz dumanı algıladıktan sonra duman tamamen bitene kadar ötmeye devam ediyor. Ben bunu beklememek için pilini söktüm. Pilini söktüğünüz takdirde cihaz susuyor. Aksi takdirde cihazı hiçbir şekilde susturamıyorsunuz. Dumanı algıladığı zaman zarfında sürekli olarak ötmeye devam ediyor. O yüzden gayet başarılı ve güvenilir bir ürün arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Bu tarz cihazları can sağlığınız için, can güvenliğiniz için evinizde bulundurabilirsiniz. Seyahate çıkıyorsanız yanınızda çantanızın bir köşesinde bulundurabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi daha düşük ebatlarda piyasada mevcut. Daha farklı boyutlarda, daha farklı seçeneklerde mevcut arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum. Kendi evime de bundan birkaç adet alacağım. Kendim de kullanacağım. Siz de kendi can güvenliğinizi bu şekilde sağlama, emniyete almış olursunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.